Bugünlerde neden mi herkes Bilyoner'de? Çünkü Bilyoner'e kolayca üye olur, kolayca para yatırıp çekebilirsin. Maçları canlı izleyip canlı bahis yapabilir, canlı skor takip edebilirsin. E bu kadar güzellik varken sen neredesin?
Bilyoner.
Evet, saha kenarı bölümünde Jose Mourinho bu haftaki konuğumuz. Dört farklı maddeyle puanlıyoruz yine söyleyelim izleyicilerimize. Maç önü hazırlık, maç içindeki hal ve tavır, oyuncu değişiklikleri ve maç sonu analizi. Dilerseniz maç önü hazırlıkla başlayalım hocam. Hatayspor maçındaki.
Maç önü hazırlığı için 7 puan verilebilir. Takım formasyonu değiştirmiş. 2 santrforla oynayacak. Arkada üçlü bir savunma hattı var. İşte Levent Mercan, Djiku ve Çağlar'dan kurulu. Önde 2 tane forvet var. En-Nesyri ve Dzeko. Şimdi buralardan ne verim aldığına bakalım. Yani takım formasyonunu değiştirirken ne yaptı da ne olduya bakalım. İki tane santrfor bu bir arada santfor pozisyonda oynatmış. Bazı maçlarda da beraber oynadılar ama Nesri sağ tarafta oynuyordu hatırlıyorsak gibi.
Evet, Göztepe maçında mesela.
Şimdi bu maçta ikisi kaleye yakın, en yakın iki oyuncu olarak sahada konumlandırılmış. Peki ne olmuş? Nesri 7 tane net gol fırsatı yakalamış. İyi midir?
Gayet iyi.
2 tane gol atmış. Kötü değildir.
Güzel.
Dzeko 5 tane net gol fırsatı üretmiş.
Evet.
Demek ki önde işler yoluna gitmiş. Arkadan olmuş üçlü savunma. Yani dörtlüden üçlüye resmi olarak, gayri resmi olarak zaten üçlü oynuyordu da resmi olarak üçlü oynadığında Levent Mercan, Djiku ve Çağlar birlikte oynamışlar.
Hı hı.
Büyük bir arıza çıkmış mı?
Yok, hayır.
Çıkan arızaları da yani arıza çıkartacak bir rakip de yoktu zaten.
Evet.
Yani buradan bir şey söyleyemeyiz ama şimdi gelelim orta sahayı nasıl kullandığını, kenar oyuncular ve orta sahayı. Kostić zaten biraz zorunlu tercih. Yüksek orta beklenirdi. Geldi mi yeteri kadar?
Geldi.
Geldi sayılır.
Yani geldi sayılır.
Sağ tarafta da biraz daha driplingle gidecek. İşte gençler kat bekliyor. İşte yani son çizgiye kadar gitmesi muhtemel olan atletik oyuncu kullanılmış. Yaptı mı? İşte birkaç tane yaptı. Pozisyona girdi mi? Girdi.
Girdi.
Kostić pozisyona girdi mi?
O da girdi.
Girdi. İki bek de pozisyona girdiler. Net gol fırsatları yakaladılar.
Evet.
Sonra orta sahaya gelelim. Fred ve Amrabat. Bu kez Amrabat çok stoperlerin içine girmedi. Biraz daha önde. Bu Fred'le beraber rakip yarı alana daha fazla gitmelerini, 18'in üzerini daha fazla, daha yakından sarmalarını ve topu geri kazanma sürelerini düşüren bir unsur olarak gözledim. Katılır mısınız?
Evet.
O zaman maç önü hazırlığı için 7 rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hı hı.
Maç içindeki hal ve tavır.
Normal 7.
Yine 7 puan. Oyuncu değişiklikleri ki söyleyelim 2 değişiklik yaptı Mourinho. Osayi'nin yerine Mert Müldür girdi. Tadic'in yerine Szymański girmişti.
Osayi Mert değişikliğini çok %100 anladım söyleyemem. Yani eğer Osayi ben yoruldum değiştirin veya Adelem hassasiyet gösteriyor demediyse ona çok gerek yoktu bence. Daha fazla oyuncu da değiştirebilirdi.
İrfan vardı, Cenk Tosun vardı.
Tabii İrfan vardı, Cenk vardı. Cenk mesela süre alabilirdi bu maçta. Bunları yapmadı. Tadic olabilir. İyi bir gününde değildi. Geldiğinden beri en iyilerinden biri değildi bu. Ama buradan da 6 denebilir.
Değişikliklerle bağlantılı olduğu için soracağım. Sizce Tadic niye ıslıklandı hocam?
Ben de sordum. Oğlum maçtaydı doğal olarak nedir diye. Çok da fazla sıklanmadı. Yani belirli bir kısa bir süre oldu. Bir iki defa işte top kaybı falan olmuştu. Bazı pasları veremedi veya bir faul olduğu da düşünülen bir pozisyonda topu kaptırdı mı yoksa kendisine faul mü yapıldı? Orada seyirci biraz mütereddit bir tavır göstermiş ve bir ufak tefek ıslıklar olmuş ama çıkarken çok alkışlayanlar da olmuş.
Evet.
Epey büyük de alkış almış yani. Tepkiler olduğu gibi. Bunun sebebini ben biraz şuna bağlıyorum. Yani konu Tadiç'le alakalı değil. Sordum ne gördün maçta, tribünlerin durumu neydi diye. Baba dedi genelde ikiye bölünürdü tribünler. Hadi maksimum üçe. Hedef yani ya şurası olur ya burası olur. İşte bu kez o kadar dağılmış ki hedefin odağı. 6 ayrı tezahürat aynı anda yapılıyormuş. Yani tepkisel veya destek amaçlı 6 ayrı tezahürat. Çok sayıda küçük küçük bölgesel tartışmalar tribünlerin kendi arasında. Yani tribünün odağı dağıldığı için yüzü en eski olanı, en eskilerden biri artık. Yani ikinci senesi ama yüzü bazen çabuk eskiyebilir.
Tabii. Evet.
Çünkü her basın toplantısına maç önü maç sonu konuşmalarını hep Tadiç çıkardılar.
Hı hı.
Aklı başında konuşuyor, hakikaten doğru değerlendirmeler yapıyor diye. En çok o takımın yüzü gibi olduğu için tepki aldı. İyi bir günde de değildi. Gerçekte bu. Ama birinci golde yine anahtar işi Tadiç yaptı.
Evet.
Ama tepki alır. Yani tepkinin hedefi belli değil. Çok kafalar çok karışık Kadıköy'de.
Ben penaltıdan sonra Dzeko'ya da bir ıslık bekliyordum da çok şükür.
Ama Dzeko müthiş top oynadı yani artık.
<laughs> Belli olmuyor hocam işte Tadic de bana deseler Tadic ıslıklanacak. İnanmazdım yani geçen hafta.
Ama Dzeko'nun da ıslıklandığı maçlar oldu geçmişte.
Oldu, oldu, oldu. Tabii.
Maç sonu analizi ki burada Mourinho belki de Türkiye'de geldiğinden beri en sert basın toplantılarından birini yaptı. 8 puanlık fark kapanır mı sorusuna, yayıncı kuruluşun sorduğu soruya çok sert bir yanıt verdi. Hatta çevirmenin cevabı çevirmesini beklemeden terk etti biliyorsunuz. Orada da şu açıklamayı yaptı. Gerçeği söylemekten neden korkuyorsunuz? Bu soruyu sorup gerçeği saklamaya çalışıyorsunuz. Bu ülkede insanlar neden korkuyor? Sizce puan farkı sadece oynanan oyundan mı kaynaklanıyor? Gerçeği söyleyin dedi Mourinho. Bu açıklamada çok fazla tartışıldı. Ne diyorsunuz hocam?
Yani burada kendisine verilen misyon, çünkü geldiği gün açıklama yapmıştı. Bana burada neler neler döndüğü anlatıldı dedi.
Evet.
Fenerbahçe'nin sayın yöneticileri de söylediler, biz hocamıza her şeyi anlattık diye. İşte onların yansıması bunlar. Puan farkı bundan mı böyle oldu? Şimdi beraber düşünelim. Yani tabii ki Galatasaray'ın bazı kartlarının pas geçildiğini gördük. Ama Galatasaray Kadıköy'de yendi 3-1. Fenerbahçe 3-1 yenseydi 3 puan Fenerbahçe'ye ekleyin. Kaça düşecekti fark? 5'e.
5'e.
3 puan da Galatasaray'dan kesin. Kaça düşecekti?
2.
2 puana düşecekti fark. Yani o maç o maç. Öbürünü ben de görüyorum. Herkesin gördüğü şeyi ben de görüyorum. Ama sadece buraya odaklarsanız seçtiğiniz teknik direktörü bence hata yaparsınız. Bu hatayı yaptı.
Hı hı.
Bu konuda %100 haklı olduğunu düşünelim. Onun görevi değil ki bu.
Evet.
Ama yönetim ortalıkta yok. Yani siz bu konuda şikayeti olan sizseniz, orası şikayet makamı değil, çözüm makamı. Çözüm üreteceksiniz, şikayet değil. Ve sufle vermenize gerek yok. Bırakın hoca teknik değerlendirmesini yapsın. Eğer girecekse hakem konusuna içgüdüsel olarak zaten atışmayı sever.
Hı hı.
Zaten Premier Lig'de de hakemlerden şikayet etti. İtalya'da da etti. Şampiyonlar Ligi'nde de etti. UEFA'da da etti. Ediyor zaten, eder. Ama sizin cümlelerinizle değil. Kendi gözlemleriyle bunu yapmasına müsaade etmelilerdi bence. Fenerbahçe Yönetim Kurulu şikayet ediyor ama çözüm bulmuyor. Çözüm getirmiyor. Yani biri çıkıp da biz bulduk dese ben inanmayacağım. Çünkü buldunuzsa şikayet olmaz. Hala şikayetler devam ediyor.
Evet.
Demek ki 6,5 yıldır yönetimdesiniz. Siz şikayet etmeye devam ediyorsunuz. Çözüm bulamamışsınız. Oradan ben Jose Mourinho'ya puan kes, biç, fazla var, eksik var öyle bir şey düşünemedim. Ben teknik değerlendirmelerini doğru buldum.
Hı hı.
7-1, 8-1 de bitebilirdi diyor.
Evet.
Benim de gözlemim aynı. Ben de defterimi kontrol ettim.
Fenerbahçe'de 8 oyuncu net gol fırsatı yakalamış. Bazıları birden fazla. Sadece En-Nesyri 1.71 XG yakalamış. Sadece En-Nesyri 7 tane irili ufaklı gol şansı yakalamış. Bunlardan 5'i net. Biri direkt, ikisi gol. Hocanın değerlendirmesini doğru buluyorum. Oradan 7 verilir ama öbür kısmı yönetim işi. Hocanın işi değil. Hocayı bu konuyla görevlendirmek doğru değil.
Evet, teknik direktör Jose Mourinho'yu da bu bölümde değerlendirmiş olduk. Dilerseniz Beşiktaş bölümüne geçelim hocam.
Geçelim.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda SPORTZ'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz VOLE yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden SPORTZ'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.